4. Uluslararası Türk Dünyası İletişim ve Sanat Sempozyumu çerçevesinde 9. Türk Dünyası Belgesel Film Festivali Özbekistan'da gerçekleşti. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu tarafından organize edilen 4. Uluslararası Türk Dünyası İletişim ve Sanat Sempozyumu çerçevesinde 9. Türk Dünyası Belgesel Film Festivali Özbekistan'da büyük ilgi gördü. Menderes Demir Başkanlığındaki 20 kişilik heyet, Özbekistan'daki kamu kurumlarında ve üniversitelerde film gösterimleri ve sunumlar gerçekleştiriyor. Türk Dünyası 9. Belgesel Film Festivali gösterimi Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te yoğun katılıma sahne oldu. Pazartesi günü yapılan ziyaretlerle başlayan program, Salı günü farklı üniversite ve kurumlarda devam etti. A.S. Gerasimov'un adını taşıyan Rusya Devlet Sinema Enstitüsü'nün Taşkent şubesinde ödüllü filmler gösterildi. Rektör M. Kuziyev, İkbol Masodikoviç, Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Başkanı Menderes Demir ve Yönetim Kurulu üyelerini kabul etti. İki ödüllü film gösterimi yapıldı. Özbekistan'da yayın yapan Rönesans TV'nin yeni stüdyoları da ziyaret edildi. Başkan Menderes Demir'le festival ve Türk Dünyası hakkında röportaj yapıldı. Türkiye'den gelen akademisyen grubu saat 10.30'dan itibaren iki ayrı salonda paralel oturumlar gerçekleştirdi. Doçent Doktor Lokman Tok başkanlığındaki paralel sunumlara Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan'dan 10 bilim insanı katıldı. Düzenlenen etkinliklere gösterilen yoğun ilgi ve katılımdan dolayı akademisyenler adına konuşma yapan Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Elif Emre Kaya, Özbekistan'da olmanın mutluluğunu dile getirdi. Özbekistan Gazetecilik ve Kitle İletişim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Serzod Kudrat Kodiyev tarafından üniversite senatörü kararıyla Menderes Demir'e Fahri Profesörlük unvanı verildi. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Menderes Demir, festivalin her geçen gün büyük ilgi gördüğünü belirterek Özbekistan'da olmaktan duyduğu mutluluğu ifade etti. Programın son bölümünde Atatürk Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Tahsin Sümbüllü sazı ve sesiyle programa renk kattı.